Herkese merhaba, ben Ata Kurumsal Danışmanlık'tan Gül. Yabancı öğrenci sınavı ile ilgili yayınladığımız videonun devamıyla karşınızdayız. Bir önceki videomuzu izlemediyseniz ekranın sağ üst köşesine tıklayarak izleyebilirsiniz. Yabancı öğrenci sınavının çeşitli detaylarıyla biraz kafa karışıklığına sebep olduğunu farkındayız. YÖS ile hangi üniversitelere başvuru yapabilirim sorusu bize en sık sorulan soru. Bu sorunun cevabıyla başlayalım. Gerekli koşulları sağlamanız durumunda YÖS'e girdikten sonra Türkiye'de hem devlet üniversitelerine hem de vakıf üniversitelerine başvuruda bulunabilirsiniz. Sık sık hatırlatmakta fayda var. YÖS üniversitelerin kendi bünyelerinde hazırlayıp yaptıkları bir sınav. Üniversitelere YÖS ile girilebilecek programların listesi üniversiteler tarafından ilan ediliyor. Bazı görsel sanatlar ve müzik alanında eğitim veren üniversiteler YÖS'ün yanı sıra özel yetenek sınavı şartı da arıyorlar. Bütün sınavların sonucu da yine üniversiteler tarafından ilan ediliyor. Dünyanın her yerinden yabancı uyruklu öğrenciler Türkiye'de YÖS'e girerek eğitim görme olanağına sahipler. Yani hangi ülkenin vatandaşı olduğunuz fark etmiyor. Türkiye'de üniversite eğitimi görmek istiyorsanız lise eğitiminizi tamamladıktan sonra YÖS'e başvuru yapabilirsiniz. Konusu geçmişken belirtelim, lise not ortalamasının sınava herhangi bir katkısı yok. Yani lise not dereceniz değerlendirmede bir faktör olarak kabul edilmiyor. Üniversiteye girişte yabancı uyruklu öğrencilerin sadece YÖS sonuçları değerlendirmeye alınıyor. Adayların normal ya da açık liseden mezun olmaları da bir fark yaratmıyor. Yani aslında tek gereklilik yabancı öğrencilerin geçerli bir lise diplomasına sahip olması. Konuyla ilgili farklı detaylara bir sonraki videomuzda yer vereceğiz. Bu videomuzun sonuna geldik. Ata Kurumsal Danışmanlık olarak bilgilendiren videolar çekmeye devam edeceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, sorularınızı yorumlar kısmından bize iletmeyi ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın.